Selamlar. Bugün sizlerle beraber Rust kanalımızın ilk serisine başlayacağız. Yaklaşık 4 ile 5 arkadaş haftalık wipe yiyen bir sunucuya girdik ve sunucuda kasılmaya başladık. Sunucuya girdiğimizde aktif 150 oyuncuyla beraber sunucuda oynamaya başladık ve ilk amacımız yerleşecek düzgün bir yer bulmak ve hayatta kalmaktı. Bunun için taş, ağaç, hayvan ve diğer gerekli eşyaları toplamamız gerekiyordu. Ve biz de başladık. Bunun üstünde.
Solo adam bu arada.
Tamam, gel şuraya çabuk.
Solo aynen kanka tek başına.
Q25'teyim ben.
P25 P.
HP mi? Okey.
Onu öldürebilsek diğer rotamız olur kanka.
Ben çıktım taşı.
Bir yatak atabilirsen yatak atın kanka.
Yatak yaptın mı sen kendine?
Hiç kumaşım yok. Cam bastım kumaştan.
Tamam, kaktüs kır.
Okey.
Kır sen kaktüs. Ben 30 tane yaptım, Eren'e atacağım.
Şu an geri geldi.
Pipe shot. Pickaxe. Amına koyayım.
Adam mı geldi yine?
Öldün mü? Kapıya içeri giremiyorum nasıl?
Eğim o kadar iyi değil kanka. Çok sağ sol çekersen şey yapamam.
Bok gibi amına koyayım. Salağın teki.
Onu üçünü tam
İçeri giremiyorum.
Tamam Gökberk bekle. Kanama var amına koyayım. Öldüm zaten ben. Sikeyim ya.
az kaldı kanka, bende az kaldı geliyor. Üstüne bayağı kumaşla da geliyor.
Almanya'dan Türkiye'ye gelen gurbetçi gibisin öyle.
Amına koyayım.
Ya şimdi orada direkt spawn olsam yay
Bunu kapatmamış mıyım ama? Gir.
O yatağı kır. O yatağı yanlışlıkla attık.
Şöyle atayım şunu da.
Aga biz o silahı almamız lazım o adamdan ya. Dur geleyim de ben o adamla uğraşırım. Ya bir kere aldık mı kapısına falan pusarız. Ev kapısı falan. Taş kırayım mı gereken? Taş lazım mı? Var burada bayağı taş.
Değil.
Tamam.
Yakıt lazım. Fırın.
Hayvan görsem alacağım o zaman.
Bu ne lan, kürek çıktı. Kürek ne oğlum? Hadi beyler hadi. Hadi Gökberk.
Bir ara kapıyı açarsan. Tamamdır.
Geldim aga az.
İşte o kapıdan kurtulmamız lazım. Ben dönemem sürekli böyle.
Evet evet.
Hemen yakıt lazım. Kaç yakıt var evde?
39.
Gökberk yatağını ne zaman koydun?
<coughs> Bir dakika.
Ha?
Ha, efendim?
Yatağı ne zaman koydun? Yatağı ne zaman koydun?
Bir iki dakika önce.
Hı. O evde. Açlığın varmış. 2 saat yemek mi yiyeceksin amına koyayım?
Doğdum.
Ha, getiriyorum ben eşyaları. Zaten eve gelecektin. Şimdi ben sana geri vereceğim eşyalarını. Bu sefer kaktüs kaz, olur mu?
Tamam.
Gel Eren.
Kaktüs ben geliyorum.
Gel gel gel. Gel hemen gel. Şu fırını mırını at sen de. Çıkalım hep birlikte geri. Geldin. Hemen sen beklemeden gidebilirsin. Neyin vardı?
Koşuyorum şu anda eve.
Bunun vardı. Bu vardı. Al baltanı vereyim. Al kazmanı vereyim.
Adam burayı gördü mü?
Al bunu vereyim. Bunu da al, bunu da.
Yok.
Bunu da al.
At kanka. Bastım şimdi.
Tamam. Burayı niye çevirmedim böyle? Bıraktım. İçerisi.
Geldim.
Sondajın sandığı açılmış.
İşte o piç. Eren oldu mu fırın?
Kanka 4 saniye.
Vay amına.
Oo demir ev var.
Hazmat buldum.
Evde.
He.
Olduğum yerde demir ev var.
Ne yapak?
Gene gene lan. Bunun da kapısına pusabiliriz.
Fazla.
Aha. Konserve bombası buldum lan. Aha. Shotgun turret.
Kanka evde şu an 6.5 falan sivri oldu.
Hadi bir seçil.
Yani bizim evde de artık böyle.
Taret. Oto taret.
Güzel.
AK gövdesi. Bu neymiş? Akıllı anahtar. Alınan teknoloji çöp. Evet. Konserve bombası çıktı sadece.
Kanka eve tezgah bir basayım mı?
Pasta bile. Nereye sıçacağız? Yapılır.
Yaparız dedik. Yaptık.
Yok lan bu.
Bu arada mağara boş ha.
<laughs>
Ya mağara base. Bilmiyorum. Uğraşasım yok pek aşağı in.
Vallahi bilemiyorum da yani boş. Nasıl çıkıyorduk lan bu?
Bizim karı hala yayında güzel.
To.
O zaman. Çin kerhanesi gibi uçtu. Dolu mu seninki?
Kanka benimki yarım yamalak oldu ya. Tam değil böyle. Genelde hep sen kırın. Kaç burada var mesela senin üstünde şu anda?
86.
Bende de 38 var. Yani oradan hesap et.
Eren dur. Aşağıdalar değil mi?
Bana ses gelmedi. Duymadım yani.
Kanka hayvan gibi ayak sesi geliyor. Hayvan gibi hem de dibimde yürüyormuş gibi.
Şu an bana gel.
Bak.
Evet.
Adam yanınızda değil oğlum, aşağıyı lootluyor.
Biliyorum biliyorum.
Aşağıda işte.
Sanki yanımda koşuyormuş gibi geliyor.
Nereden çıkacağını biliyor musunuz?
Ya aşağıdan ya buradan abi değil mi?
Aha, iki yerden çıkma şansı var ama genelde olduğunuz yerden çıkacak.
Aa geliyor. Çıktı lan.
Hit. İki kişi, bir hit daha.
Arbaletliler.
Kaçıyor herhalde.
Evet kaçıyor biri solda.
Göremiyorum. İki hit attım yine.
Abi durma Emirhan. Güzel.
Hit.
Biri öldü.
Tamam o düştü.
Bir hit. Düştü bir tane sanırım.
Yürü yürü yürü.
Diğeri var.
Emirhan pushlama. Şu an pushlama. Şu an pushlama Emirhan.
Solda solda kaçıyor.
Dikkatli ol. Dikkatli ol. Bekle, aldınız birini zaten.
Ok basayım.
Tekite düşersin. Bekle. Adam sayını azalttırma.
Göremiyorum.
Adam sayını azalttırma. Bekle. Görüşün yok ki rastgele bir ok yeme.
Işık açtım. Kapattım geri.
Hemen kumaşı muşambayı bir şey erit. Halatı. Halatı koy. Muşambayı koy.
Kaçtı mı bu?
Bilmiyorum. Pusuyor olabilir.
Muşambayı öne al. Muşamba 50 hemen kumaş verecek sana. 50 verecek. Al onu öne.
Aa önde önde önde. Gel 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 Eren.
Göremiyorum. Gördüm gördüm kaçıyor.
İki kişiler iki.
Aa ben hit yedim, ben hit yedim. Dön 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 dön. Başka yerden yedim sanki.
Tam dönüyorum. Yo yo o sıktı önümden sıktı.
Zorlama. Zorlama.
Tamam. İki kişi kaçtılar.
Tamam dön ya.
Ne çıktı şeyden?
Öldürdüğümüze baksana bu.
Kanka köpek gibi karanlık, bir dakika.
Gel bir dakika geldim kanka. Işık yak.
Gündüz oluyor.
Ne var?
Nerede bu?
Abi ya.
Aa burada burada.
Sol arkanda, sol arkanda.
Ago 82 burada var.
İyi, 400 metre bundaymış herhalde herif ama.
Diğer loot adamlarda ya.
Emo ok aldım.
Tamam aşağıyı lootlamışlar, kaçmışlar. Backstep'e oynamışlar.
Okunu al Emo. Diğer adamdaymış lootlar.
Buraya alın ok attım ok attım.
Bekleyin bir bekleyin şu interneti resetleyip geliyorum.
Tamam abi. Ben
Lootlar.
oradan dalgıç kıyafetleri bayağı bir önem kazanır.
Tutuştur ne işe yarıyor abi?
Efendim?
Sigara tutuştu, sigara yakıyor.
Tutuştur.
Yok.
Aha.
Değil.
Yarı oto sıkıyor bana.
Gir eve gir. Bırakalım şunları, bir orospu çocuğun üstüne gidelim ya.
Çıkalım mı?
Bir hit yedim.
Çıkarıyorum, ben çıkarıyorum üstümü.
Ya şimdi dönüp headshot koyacağım ya.
Ya yere atıyorum ya, üstüm dolu.
Allah Allah.
Yere atıyorum kanka. Bak geliriz geri.
Harbi amına koyayım, koyacak bir şey yok.
Ben yere attım. Çıkıyoruz mu evden?
Lan çıkın çık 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 çık.
Çıkıyoruz oğlum dışarı, ne çık?
Ya ben loot bırakmaya geldim. Üstüm dolu benim.
Neredeydi adam?
Uzakta.
Geliyordur bize doğru.
Onun evi yönü. Ya şu tonları atsak.
Kardeşim atma ya, ben onlarla çay yapacağım.
<laughs> Keyif çek.
Şu an gelen giden yok. Göremiyorum.
Tilt oldum o herife ya. Bir de o gün sen keşke sessiz gelsen şu an yarı otomuz vardı herhangi. Headshot'ı bir koymuştum.
Chest basalım ya.
Oldu ki.
Eren 800 oldu. Şimdi harcamayalım ama onu. Ay bunlar oraya değildi.
Burada shotgun sıktı.
Öldürdü, ok var.
Öldürdü.
Tamam.
Öldürdü.
Saralım etrafını.
Yürüyün. Soldan flank atıyorum.
Botu alıyordur kesin.
Gördüm adam bana bak, bana sıkıyor. Yedim ben.
Öldü mü? Tamam.
Ben başka yerden yiyorum. Ben başka yerden.
Tamam ben vurdum sana yanlışlıkla ya. Amına koyayım.
Vallahi.
30-50 hurdası falan vardı.
Ben kumaşını aldım can basmak için.
Yeşil kart varmış bunda da.
Şu okları alayım.
Muhammed abi bizde de yeşil kart oldu.
Gülüm başka yer kalmadı mavi alacak. Haritada çok az yer var. Harita çok ufak. Yukarıya çıkıp karakoldan 100 scrap'e şey almamız lazım. Mavi kart almamız lazım. Onu alıp trene gideriz. Havalimanı tren yaparız. Fırlatmaya çıkarız. Hazmat bulursak. Balıkçılık köyü var mı yakın? Amına koyayım böyle haritanı.
Bizim evin orada var.
Bir şeyler alır geliriz. Bir silah buluruz şimdi.
Sen şimdi ne tarafa gidin abi?
Patlayıcı.
Biz de o tarafa doğru gelelim ya.
Karakola karakola. Mecbur.
Yürüyün.
Eyo bitches.
Kükürtlere bak, ağzımın suyu aktı ya. Ne yapıyorsunuz lan? Hello. Hey man. Gift for you, gift for you man. Hey man. Gift for you.
Please fuck me.
Bekle kanka, Muhammed abiden biraz sonra çıkalım.
Adam aldı lan.
Neyi?
Kağıdı.
Tabi alacak oğlum.
Şimdi Muhammed abi durak nereye? Nereye gideceksin?
Trene giderim.
Tren için şey mavi gerekmiyor mu?
Aldı ya.
Ha, mavi satın aldık değil mi? Doğru.
Tabi oğlum.
Sonra kırmızı alacağız. Oradan da fırlatma herhalde.
This is my Messi.
Ama açma, biraz zaman geçsin öyle açarız.
Yo açmayacağım. Ya, dilime takıldı. <laughs>
Hazmat var mı bizde? Nasıl gireceksin Muhammed abi?
Evde var.
Radyasyonu tam mı?
Radyasyon hapı var bende.
Hallederiz ya.
Hazmat buldum Muhammed abi.
Güzel. Lazım o, kaybetme.
Tamam. Şu şeyi, sigortayı açayım mı? Açtım.
Ben açıyorum.
Yok, bu en uç taraftaki.
Eritmedekini mi açtın?
Hı hı.
Tamam.
Kim topuz
Ya ama onda basit gösteriyorlar. Herkes görebiliyor.
Eritmeye gel Emirhan. Hazmatı ver bana.
Eritmedeyim. Atıyorum aşağı. Attım.
Al bunları.
Oo, seçil bulmuş Muhammed abi.
Aynen.
Çok iyi.
Eritme mi yapacaksın abi?
Evet.
Tamam. Var mı scrap'in daire?
Kanka şunu dönüştürürüz. Dişiden biraz çıkar.
Scrap mi lazım?
Biraz olabilir abi.
300 tane var bende.
At abi.
Üzerimdekileri öğreneyim diyorum ama öğrenmeyeyim mi?
Neredesin abi?
Öğren. Yolda bir şey olur.
Aynen.
Neredesin abi?
Ben getireceğim şimdi, bir eritme yapayım aşağıya gitsin.
Tamam.
Bir Rus mu?
Polonyalı.
O herif çok hoşuma gidiyor benim. En severek izlediğim yayıncı o benim.
Şu kurtarılmış baltayı alsanıza beyler.
Kanka üstümde şunu bir şuraya yapıp geliyorum.
Alayım. Ben aldım.
Kumaş var.
Suyu da al. Su işini yap.
Hürriyetinde kaldı pardon.
Emo metal kazmayı öğrenip bas kanka.
Tamam.
Bize metal kazmayla daha iyi verim alırız.
Okey.